Arkadaşlar, bugün sizinle Hayatım Çiftlik oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi dakika. Tamam. Şimdi oyuna uzman bölümü biliyorsunuz ki level 5'i geçtikten sonra açılıyordu. Ben oyuna uzman bölümünden 3 bölüm oynadım. Ama bir kupalarımızı göstereyim size. Ben çünkü normalde bayağı ilerledim. Evet, şöyle mesela ekin ustası 100 ekim biçtiğin için diyor. Son saniye zamanın dolmasına birkaç saniye kala bir bölümünü tamamladığın için diyor. Kulüp üyesi bir saat hayatım çiftlik oynadığın için diyor. Öğretici bölümü tamamladığın için diyor. İlk bölüm tamamlandı diyor. Havalanıyoruz. Şovu başlattığın için diyor. Optimizer 100 nesneyi hareket ettirdiğin için diyor. İyi plancı. Hiçbirini iptal etmeden ya da yanlış yapmadan 10 adet doğru faaliyette bulunduğun için diyor. Kusursuz plancı. Ondan fazla farklı seri tamamladığın için diyor. İşte bu kadar arkadaşlar kazandığım kupalarda. Şimdi hemen girelim oyuna. Oyuna normaline girelim. Ben bayağı oynadım. Şimdi burada kızın ayağına hızlı ayakkabılar taktık. Burada çiftliğimiz bayağı bir büyüdü. Yer geldi, genişledi. İşte buralarda boş. İşte burada da bize bir yardımcı geldi arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi biz hemen 15 10 13. bölümü oynayalım. Tamam. Dolsun oynayalım. Şimdi olsun. Ben bu bir kere oynamıştım, kazanamamıştım. Bu bölümde hırsızlar gelecek, ekinleri çalabilir diyor. Onları tutmak için bir el fenerini kullan diyor arkadaşlar. Şey bu. Gece olunca geliyorlar.
Arkadaşlar şimdi hemen ne diyor? 6 tane yumurta diyor. 4 tane yumurtamız var, götürelim. Bir tane süt diyor. Sütümüzü de götürelim. Ambara koyalım. Hemen patlamış mısır yapalım diyor. Satın al diyeceğim. Bal kabağı. Bal kabağını koyalım. Tamam, şimdi toprak ekelim. 4 tane. 4 tane almamış. Tam 4 oldu. Koyalım şöyle. Şu şekilde. Böyle tamam. 2, 3, 4. 4 tane daha alsın. Şöyle şöyle. Bitti. Tamam, şimdi gelelim bunları ekelim. Yardımcıyı çağıralım bu arada. Şuraya tıkladığınızda yardımcı geliyor. Öyle yeşil ok da onun yapacağı şeyler arkadaşlar. Şunu ekelim. Şöyle. 3-4 tane daha var. Tamam. Gece oldu şimdi arkadaşlar. Hırsızlar gelecek. Onları şey yapacağız. Tutacağız. Bunlar uyuyacak. Hırsızlar bu kenarlardan falan. Aa, bir tane vurdum. Bir tanesi gitti. Başka. Bir tane daha geldi buradan. Bakayım burada. Buradan. Şu an gelmiyor. Gelmiş. Tamam, bu da gitti. Ya tamam. Burada bir tane burada buldum. İşimi yapamıyorum ki. Bir tane de burada var. Hırsızlar. Ha, bir tane geldim, vurdum. Buldum bunu. Tamam, şimdi burada. O da gitti. Bu da gitti. Bakalım şöyle. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Gece bitiyor. Bu arada. Gece bitsin. Hırsız geldi. Yine geldi. Gece bitti. Tamam. Şimdi hemen şey yapalım. Toplayalım bunları. Şimdi iki tane kova. Sütleri alalım. Koyalım şöyle. Sonra kasayla 4 tane çilek alalım. Masaları da alalım.
Yardımcı çağıralım. Okey, tamam. Tamam, bir dakika şimdi. Bal kabakları. Evet. Biberler bitmemiş. Biberlerini hemen değiştirelim. Solmuş bir tanesi. Başka otları bitmiş. Otlarını koyalım. Buğday istemiyor, şey istemiyor. Şuradan iki tanesini alalım. Götürsün. Götürsün. Yardımcımız çalışıyor. Tamam, şimdi ne yapacağız? Mısırlar çabuk. Mısırlar yapmam gerekiyor. Çabukça. Çabucak. 1, 2, 3, 4. Koy. Tekrardan kasayı al. 1, 2, 3, 4. Ve tekrardan al. İki tane, bir tane daha yumurta gerekiyor. Yumurtanın bitmesi için. Bir tane daha süt gerekiyor. Yardımcımız gitti bu arada. Yardımcımız gitti. Mısırımız oldu. Mısırı götürsün. İki tane bal kabağı kaldı. Bal kabaklarını götürsün. Tamam, bakayım şimdi. Sular. İki tane su. Şuraya döksün. Yardım lazım birazdan. Yıldızımız tamamladığında Jim'i çağıracağım. Şimdi iki tane daha alalım, koyalım. Tamam, şimdi çilek alalım. Çileği koyalım. Solmuş. Su gerekiyor buna da. Su dökelim. Tamam. Şu yumurta var. Yumurtayı koyalım. Sonradan bunu alalım. Ay. Yanlış yaptık arkadaşlar. Tam bir tanesi daha su çıkarmış. Alalım, koyalım bunu.
Alsın koysun buraya. Şimdi bakayım ne kalmış. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, tamam. Şimdi bir kasa daha alsın. 1, 2, 3, 4 yapsın. Önce mısırlar da bitsin. Sonradan şimdi daha çağıramıyoruz. Oğlum, bir tane su alsın. Götürsün. Götürsün suyun. Sular gerekiyor. Su birazdan dolacak. Bir tane milkshake de bitmiş. Mısır da götürsün. Tamam, şimdi mısır da toplansın. Mısırları da götürsün arkadaşlar. Götürecek. Şimdi biz otları alalım, koyalım. Hayvanların otu az kalmış. Mısır da koyduk. Mısırı götürelim, koyalım. Burada bitsin. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Bu hikaye sonra bakarız. Bakalım bitirelim. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar yavaştan bitirelim. Tamam. Umarım bu videoyu burada beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.